Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Büşra. Bugün size ilk videomu çekeceğim. İlk videomda portföy çanta yapımını anlatmak istedim sizlere. Daha önceden yaklaşık beş altı ay önceden ben bu çantayı yapmıştım. Penye ipten yapılıyor. Penye ip de internet üzerinden bulabilirsiniz rahatlıkla. Tığ numarası olarak da yedi, sekiz, dokuz, on numaraları tercih ediyorum ben. İpinizin kalınlığına göre. Çantayı şu şekilde de gösterebilirim. Bu da bordo şekli. Siyah çantayı ben e, yaklaşık on altı zincirle başlamıştım. Ama bordo çantamda on yedi on sekiz zincirle başladım. Çünkü daha geniş olmasını istedim. Şu an sizle de başladığımız çantada on sekiz e, zincirle başlayacağız. Şu an dokuz numara tığımız var ve mavi penye ipimiz var elimizde. Evet arkadaşlar, yapımına başlıyoruz. E, tekrar söylüyorum, dokuz numara tığımız. Penye ipimiz de bu şekilde. Kalınlığı iyi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Ben uzunluğunu bu şekilde istediğim için on sekiz e, zincirle başladım. Siz isterseniz on altı, on dört, yani boyutuna göre. Bu çanta on altı zincir. Boyutu da yirmi beş santim. Bordo çantam ise on sekiz zincirle başladım. Boyu yaklaşık otuz santim. Siz keyfinize göre hangi boyutta istiyorsanız o boyutta başlayabilirsiniz. Çantanın yapımı oldukça basit. Sık iğne ile hep, e, devam edeceğiz. Başlıyoruz.
Şu an en önemli noktaya geldik. Çünkü başlarda ve sonlarda çantamızın tabanı oval oluşsun diye üçer defa batıyoruz bir deliğe. Şu an ben bir tane battım. İki tane kaldı. Bir, iki. Toplam üç tane yapmış olduk. Bu çantanın tabanının e, sivrileşmemesini sağlıyor. Devam ediyorum. Sık iğnemi. Tekrar diğer uca geldik. Dediğim gibi uçlarda üçer defa batmamız gerekiyor. Burada üç defa battık ama burada başladığımızda bir tane batmıştık. Şu an diğer iki taneyi tamamlıyoruz ve tabanımız bitmiş oluyor. Üçe tamamladık. Şu an birleştirip artık yukarı çıkmaya başlayacağız. Birleştirmeyi de şu şekilde yapıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Şu an tabanımız oluştu. Yukarı çıkmak için artık ikili batmıyoruz. Tek tarafa batıyoruz. Hiç artık arttırma azalma yapmayacağız. Dümdüz çıkmamız gerekiyor çünkü.
Tabanda üçer defa battığımız yerlere bile tekli batıyoruz. Tekrar söylüyorum, ikili batmıyoruz. Tek yöne batıyoruz ki yukarıya çıkalım. Şu an taban şekli oluşmaya başladı zaten. Şöyle göstereyim. İlk sırayı bitirdik şu an. Birleştirmemiz gerekiyor. Çünkü ben tek gitmeyi sevmiyorum. Birleştirmeyi de şu şekilde yapıyoruz ki önde çıkıntımız olmasın. Ve bir zincir çekiyoruz. Sonra arkaya dönüyoruz. İlk sıramız bitti. Bundan sonra yine üst, şey, üst taraflara geçeceğiz. Bu sefer ikili batıyoruz. Çünkü artık üst kısma geçtik. <coughs> Arttırma ve azaltma yapmıyoruz.
İkinci sıramız da bitti. Artık aynı şekilde yükseliyoruz. Bu çantamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on dört sıra yukarı çıkmışım. Yine o yaklaşık on dört on beş sıra yükseleceğim. Siz daha uzun istiyorsanız daha yükseğe çıkabilirsiniz. Zaten model aynı, arttırma ve azaltma yok.
Evet arkadaşlar, on altı sıranın sonuna gelmiş bulunmaktayım. Benimki bitti. Şu an e, kesme işlemini gerçekleştireceğim. Kesmeyi de yine aynı şekilde bitirme işlemini yapar gibi yapıyoruz. Arkadan. Bir zincir çekiyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Sonra makasla mı? Sonra makasla kesiyorum. Bu ucu da sökülme olmasın diye içeriden iplerin arasından geçiriyorum. Şimdi tek işlemimiz astar dikmek kaldı. Ben astarı daha önceden terzide diktirdiğim için direkt dikme işlemini gerçekleştireceğim. Evet arkadaşlar, ben dikme işlemini bitirdim. Şu şekilde astarımız var içinde. Şu an siyah çantadaki gibi püskül yapma işlemine geçiyoruz. Çünkü astar dikimimiz bitti. Püskül için de yaklaşık şu boyutta. Ölçecek olursak yirmi bir santim boyutunda ben kestim iplerimi. Yaklaşık beş tane. beş tane ipi şu şekilde kesiyorum. Ortasından büküyorum ve yardımcı bir iple ortasından bağlıyorum.
Ayarlamasını da yapıyorum bir yandan. Şu şekilde. Fazla gelen yerlerini sonradan ayarlayabiliriz ya da kısa uzunluğunu falan. Şöyle yaptıktan sonra bir iple şu şekilde dolandırıyorum. Sıkıyorum. Püskülümüz şu şekilde. Sonra fermuarın içinden girdirip sonuna isterseniz düğüm atın, isterseniz de dikersiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben şu an bana kolaylık olsun diye düğüm atıyorum. Ve makasımla fazla olan yerlerini keseceğim. Şimdi şu kısımlarda kısa gelen ve uzun gelen yerleri ayarlayacağım. Sonradan da püskülüm eşit olsun diye fazlalıkları makasımla alıyorum. Bu püskülümüzün daha güzel görünmesini sağlayacak. Ve püskülümüz şu şekilde. Daha uzun isterseniz daha uzun da yapabilirsiniz. Ben yirmi bir santim kestim ipimi. Siz yirmi beş santim, yirmi altı santim kesip bunun daha uzun olmasını sağlayabilirsiniz. Çantanızın çok süslü olmasını istiyorsanız buralara bir şeyler yapıştırabilirsiniz. İstiyorsanız taş ve benzeri boncuk tarzı şeyler de yapıştırabilirsiniz. Çantamı bitirmiş bulunmaktayım. Beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basınız. Her türlü sorunuza cevap vermek üzere yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ee, abone olmayı da unutmayın. İnstagram sayfamdan da beni takip edin. Büşra'nın Dünyası başlığı altında. İyi günler.